İyi akşamlar dostlar. iki Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde kamuya aydınlatma platformuna dokuzu kırk altı geç arkadaşlar haber geldi. Peki ne diyor? Info Yatırım Menkul Değerler A Ş sermaye artırımı işlemine ilişkin bildirim olarak da karşımıza çıkan basit ve kısa bir haber olarak karşımıza duruyor. Peki ne diyor? Şimdi bedelsiz sermaye artırımı iş-, işlemlerine ilişkin yönetim kurulu kararı. Bakın yönetim kurulu kararından sonra da bir genel kurul kararı olacak ama genelde yüzde doksan dokuz benzer karar çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bedelsiz olması neden önemli? Bedelsiz olması arkadaşlar küçük yatırımcının cebinden para çıkmadığı için sermaye artırımı sırasında küçük yatırımcı seviyor. Aslında baktığınız zaman da cebine giren çıkan çok da fazla bir şey yok. Psikolojik olarak arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı şirketin güçlü olduğunu gösteriyor. Bu da hisseye bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşinceye kadar genelde arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket ivmesi kazandırıyor. Bakalım bununla böyle devam edecek mi? Peki ne yapıyor arkadaşlar? Hemen şöyle kontrol ettiğimizde şirket yüzde üç yüz yirmi bir oranında bedelsiz sermaye arttırımı kararı almış. üç yüz yirmi bir nokta yirmi oranında. Hayırlısı olsun bakalım. Daha bunun S-, genel kurulu var. Daha bunun S P K'sı var arkadaşlar. Süreç belki, e, yani en azından üç beş haftadan önce olacağını düşünmüyorum. Bazen aylar bile sürebiliyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.